Bugün beraber patates köftesi yapalım. altı tane patatesi haşladım. Şimdi patateslerimi güzel bir şekilde ezelim. Patateslerimizi güzelce ezdik. Şimdi diğer malzeme patateslerimi güzelce ezdim. Şimdi diğer malzemeleri katıyorum. Bunun için bir çay bardağı kadar galeta unu kullanacağım. üç diş sarımsak kullanıyorum. Kimyon, pul biber, tuz, karabiber ve naneden birer tatlı kaşığı kullanıyorum. Kuru olan malzemelerimizi karıştıralım patatesimizle. Bir kalıp beyaz peynir ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Bir fincan zeytinyağı. Bu şekilde bütün malzemelerimizi ilave etmiş olduk. Şimdi bunları bir daha karıştıralım. Patates köftemi fırında yapacağım için ben yağ kullandım. Ama ocakta yapmak isterseniz, yağla kızartmak isterseniz bu aşamada yağ katmayın. Yeterince karıştırdım. Şimdi köftelerimizi yapmaya başlayalım. Pişirme kağıdını tepsimin içerisine aldım. Şimdi köftelerimi yapmaya başlıyorum. Köftelerimi bu şekilde tepsiye dizdikten sonra yaklaşık on beş dakika buzdolabında bekletelim. Yemeğimiz için yoğurt sosu yapalım. Bunun için yarım kase kadar yoğurt aldım. Bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı nane kullanacağım. Bunları şimdi yoğurtla buluşturalım. Yoğurt sosumuz da tam istediğimiz gibi oldu. Şimdi köftelerle buluşturalım. Köftelerimi fırından çıkardım. Şimdi biraz soğumasını bekliyorum. Soğuduktan sonra servise alalım. Yemeğimizin son halini sizinle paylaşmak istiyorum. Köftelerimden bir tanesini hazırlamış olduğumuz yoğurt sosuna batırıyorum. Evet, yiyenlere afiyet olsun.